Romantik bir başlık gibi ama değil. Çünkü cezanın yolu sıkıntılı, çetrefilli. Cezanın yolu dikenli. Hiç o yola girmeyi kimse istemez. Lakin ama ve lakin arkadaşlar, suç işleyenlerin de biliyorsunuz ki daha ilk dersten hatırlıyorsunuz, cezalandırılması, en önemlisi kişinin tekrar topluma dönmesi, yani resosyalizasyon, rehabilitasyon gibi durumlar, artı toplumdaki vicdanın da aynı şekilde toplumun kanayan yarası olan, toplumun en önemli noktası olan adalet duygusunun, yani toplumsal adaletin de bir yerde sağlanmasının yoludur. Cezanın yolu, yani bakıldığında burada yürüyenler aslında iki şekilde bakmak gerekir. Bir yürüyen açısından, bir yürüyene bakanlar yönünden. Haliyle burada failden bahsediyorsak resosyalizasyon, rehabilitasyon, ıslah kavramlarını konuşurken toplum açısından baktığımız zaman adalet duygusunun pekişmesi olarak görmek gerekir ama asla unutmuyoruz, cezayı bir öc müessesesi olarak görmüyoruz. Umarım iyisiniz, afiyettesiniz sevgili arkadaşlar. Herkese selam ve sevgiler diyorum. Şimdi ceza e, hukuku derslerimizde tabii genel hükümler bölümünden devam ediyoruz. Uzun ayrıntılı bir genel hükümler dersi olacağını baştan da söylemiştim. Bu ders YouTube içerisindeki en ayrıntılı, en verimli dersler olacak. Tabii pratiklerle birlikte pekiştirdiğinizde, soru çözümleriyle pekiştirdiğinizde fakültede bulunan arkadaşlar için gerçekten bulunması zor, altın değerinde bir ders olacağı kanaatindeyim. Cezanın yolu. Haydi bakalım. Şimdi içeriği şöyle hazırladık. Bu yolu görmeniz açısından her şeyi verdiğim bir yer, gözden kaçırmayacaksınız. Şöyle yavaş yavaş gideceğiz sevgili arkadaşlar. Çünkü her şey artık bunun üzerine kurulu. Yani temel suç teorisini konuşuyoruz. Bundan sonra her şey bunun üzerine kurulu olacak. Ortada hak ihlal eden, kamu düzenini bozan bir hareket varsa, örneğin bir kişi A adlı kişinin B adlı kişiyi diyelim ki bıçakladığını farz edelim. Tamam? Bıçaklama. Şöyle kısaca yazalım. Bıçaklama. Tamam. Şimdi ortada hak ihlal eden, evet B'nin hakkını ihlal eden bir hareket, kamu düzenini bozan bir hareket varsa, zaten bu durum kamu düzeni bozduğu için kamu hukuku dalının bir e, uzantısıdır hukuk, ceza hukuku. Devam ediyor, oku takip edelim. Hareketin ceza yasasına tabi olup olmadığı yönünden tipikliği araştırılır. Hatırlarsanız ilkeler dersimizi, yani tipiklik daha çok kanunilik ile ilişkilendirilebilir. Genel manada. Bunu ileride konuşacağız. Yani bu dersin içerisinde tipikliği artık gerçekten de kavram olarak ele alacağız. A B'yi bıçaklarsa, bıçaklama hareketi peki ceza yasasına tabi bir hareket mi? Bu örneğe göre evet. Ama bazen bazı hareketler biliyorsunuz ki ceza yasasına tabi olmayabilir. Örneğin o hareket Bir kabahat fiili olabilir ki biliyorsunuz cürüm noktasında bu ayrıma gidilmiş. Türk Ceza Reformu ile artık kabahat noktası e, ceza noktasının dışında bırakılmış idi. Tamam, bu tipikliği araştırıyoruz. Tipik değilse cezalandırma yönünden konuşacak bir şey yok. Bakın, cezalandırma yönünden konuşacak bir şey yok. Bu durum borçlar hukukuna tabi ise o zaman gidip orada tazminat hükümlerini konuşabilirsiniz. Yani başka yasaların önü kapanmış anlamına gelmiyor. Tamam, veya kabahati ilgileniyorsa idari anlamda para cezalarını konuşabilirsiniz. Kastı bu. Belki orada başka hukuk dalları ilişkisini incelemek gerekir. Bakın burada da zaten onu söylemişim. Hareket tipikse, yani ceza yasasında belirlilik ilkesine uygun bir şekilde karşılığı varsa, burada belirlilik ilkesi neydi sevgili arkadaşlar? Her türlü tipik anlamdaki tanımın harekete birebir uyumluluğu anlamına gelir. Noktası virgülüne kadar, hatta biliyorsunuz ki e, orada bir kıyasa yol açacak yorum yasağı da var. Haliyle de belirlilik ilkesi aslında birebir örtüşmesi gibi bir şey sevgili arkadaşlar. Tamam? Uygun bir şekilde karşılığı varsa şimdi objektif ve subjektif unsurlar yönünden inceleme gerçekleştir. Zaten artık biz objektif ve subjektif unsurları oturttuğumuzda, ki burada solda ve sağda göreceksiniz, ceza hukukunun bütün iskeletini tamamıyla oturtmuş olacağız. Şimdi o zaman madem hocam yani ben tipikliğin yerinde olduğunu, yapılan hareketin ceza yasası yönünden suç teşkil ettiğini tespit ettim. Bu ilkeye, yani kanunilik ve alt ilke olan belirliliğe uygun olarak. Şimdi öncelikle objektif unsurlara, sonrasında subjektif unsurlara göz atalım. Şimdi objektif unsur dediğimiz zaman burada bakın fail ve mağdur, yani suçu işleyen, suçun kendisine yönelen şeklinde iki temel sujeyi ele alacağız ilk olarak. Olayın faili kim? Olayın mağduru kim? Şimdi tabii ayrıntılara neden girmiyorum? Bu bir hani genel bir tanıtım olduğu için ben ayrıntıları tek tek incelerken size anlatacağım. Bu A. Fail ve mağdur. B'ye bakalım. B fiil. Arkadaşlar ceza hukukunun en önemli yeri fiildir zaten. Ağırlıklı fiil üzerinden gideceğiz ki burada özellikle hareket, illiyet, objektif isnadiyet ve netice unsurlarının birbirleriyle ne kadar sıkı ilişkide olduğunu görmemiz gerekecek. Bir tanesini kaçırdığımızda maazallah soru bazında çok büyük sıkıntıya düşebiliyoruz, tamam? O zaman bir suç hareketinin kendisinin incelenmesi, yapılan hareketin meydana getirmiş olduğu neticeyle hareket arasında illiyet ilişkisinin incelenmesi ve failin meydana getirilen riskle bağlantısının objektif isnadiyet yönünden ele alınarak cezalandırılma koşullarının sağlanıp sağlanmadığını biz hep birlikte inceleyeceğiz. Tamam.
Hocam harika. Fiili de oturttuk. C. Suçun konusu. Şimdi mesela yaralamadan hani bıçaklama örneğini vermiştim ya, bunun üzerinden gidersek belki daha net anlarız. Şimdi mesela burada bıçaklamanın kendisi bir hareket. Bunun sonucunda bir yaralama neticesi ortaya çıkıyor. Evet. Peki hocam burada suçun konusu ne? İşte suçun konusu dediğimiz aslında onun yönelmiş olduğu kişi üzerinde yaratmış olduğu menfaat ihlali. Yani burada ne oluyor? Bıçaklamada sen bir insanın vücudunda bir e, zarar ortaya çıkarmış oluyorsun. O zaman kişinin vücudu diyebilirsiniz. Yani suçun konusu aslında onun yönelmiş olduğu şey olarak görmek gerekebilir. Ayrıntılandıracağım, o yüzden tekrar girmiyorum ama suçun konusu nedir deyince suçun konusu eşittir yaralama mıdır? Hayır, öyle bakmayacağız. Daha çok hani ihlal edilen hak veya ihlal edilen e, içerik yönünden bakmamız doğru olacak. Ve nitelikli haller, buna da D diyelim arkadaşlar. Yani gerektiğinde durumdan ve koşula göre bazı durumlarda ağırlaştırıcı durumlar olabilir. Bazı durumlarda da hafifletici sebepler olabilir. Bunları nitelikli haller hususunda özellikle inceleyeceğiz. Ee, oradaki dengeye daha çok tabii bu nitelikli hal dediği zaman işin ağırlaştırıcı unsuruyla ilgili olmakla birlikte bazı hallerde hafifletici mevzuları da konuşmamız gerekebilir. Haliyle burada A, B, C, D objektif unsurları böyle yukarıdan aşağı olarak görüyorsunuz. Tamam hocam, bu da tamam. Şimdi o zaman failimiz var, mağdurumuz var. Ortada bir hareket ve netice var. Burada hareketin neticenin yönelmiş olduğu bir e, hak var, bir değer var, bir menfaat var ve e, gerektiğinde de nitelikli bir durum varsa ekstra inceleyeceğiz. Şimdi bunun ikinci bölümüne geçtiğimiz zaman sübjektif unsurları görürüz. Subjektif unsurlar arkadaşlar kast ve taksirle, yani aslında subjektiften kastımız şu, biraz daha olayın ve kişinin, olayın mahiyeti ve kişinin durumunu inceleyerek ele aldığımız bir şey. Yani sol tarafta objektif unsurlar değişmez. Burada yasanın emretmiş olduğu düzende ve inceleme bu çerçevede yapılır. Ama subjektif unsurlar dediğim gibi kişinin içinde bulunmuş olduğu durum, olayın mahiyeti gibi birçok unsurları göz önüne alarak yaptığımız bir değerlendirme. O yüzden objektif ve sübjektif ayrımını yapıyoruz. Subjektif unsurların en önemlisi ki buna da artık A diyelim, yeni bir bölüm, kast ve taksir. Kast bile isteye failin yönelmiş olduğu suç fiilleri iken taksir gerekli dikkat ve özen göstermeden işlenen suçlarda bulunan bir türdür. Manevi unsur olarak da geçer. Bu şekilde ifade edilir arkadaşlar. Tabii burada kastın ve taksirin cezanın e, verilmesinde önemi çok önemli. <laughs> Önemi, önemi yani yeri çok önemli. Yanlış söyledim. Yeri çok önemli çünkü kasıtlı hareket eden bir kişiye verilen ceza ile taksirle hareket eden bir kişiye verilen cezanın aynı olmasını bekleyemezsiniz. Aralarında bir hiyerarşik ilişki yok. Bak bu önemlidir. Var gibi görülür ama yani kast kendi içerisinde, taksir kendi içerisinde. Olay mahiyetine göre ayrı değerlendirilir. Ama yine de şunu diyebiliriz. En azından bir derecelendirme yaptığımızda elbette ki kasti suçlar taksirle işlenen suçlara göre çok daha fazla cezayı gerektirecektir. Yani bu aklın yolu bir anlamında kullanabileceğimiz bir şey. İçeriğini yine çok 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 tartışacağız ki özellikle kasta, olası kast, bilinçli taksir gibi bazı örnekler var. Şu an heh diyen arkadaşlar olmuş olabilir bunu söylediğim anda. <laughs> Gerçekten de öyle, buraya dikkat edeceğiz.
Amaç ve saikler, bunlar e, genel kast, özel kast gibi eskiden kast üzerinde konuştuğumuz bazı durumlar vardı. Biraz onlar, yani suçun, failin suça yönelmesindeki amaç ve saik gibi bunlar önemlidir ve çok karıştırılan konular. Bunları inceleyeceğiz. Ve en önemli bölümlerden bir tanesi de hata. Bu bölüm içerisinde önemli bölümlerden bir tanesi de hata. Hata kast ve taksir kadar önemli mi? Amaç saik kadar. Aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kast ve taksirin karıştığı yerlerdeki önem ne kadar önemliyse hatanın da kendi içerisinde karışma ihtimali bulunan yerler var. Bakın, bakın e, burada fiilde yazmışım. Fiilde iki i olacak. Fiili hata veya fiilde hata, hukuka aykırılık sebebinde hata, nitelikli hallerde ve hukuka uygunlukta hata şeklinde farklı hata türlerini göreceğiz. Tabii burada hukuki hatalar da ele alınması gereken bir inceleme konusu olacak. Şimdi bazen fail yapmış olduğu şeyin suç olmadığı zannıyla hareket edecek. Bazen suç fikrine sahip olmakla beraber yaptığı fiilin o suçu oluşturmadığı zannıyla hareket ettiğini göreceğiz. Bazen aslında bir meşru savunma gerektirmeyen bir halde içinde bulunduğu aldanma hali diyelim ya da ona ya da düştüğü esaslı hata onu savunmaya yöneltmiş olabilecek. Tüm bunlarda ne olacak acaba? Failin başına ne gelecek? Yani başına çorap mı ördü? Yoksa bu durumlar failin kurtulmasına yetecek mi? Heyecanla bakacağız. Bunlar da hata konusunun içeriği olacak. Şimdi tabii bakın burada sanki size hani böyle bir reklam, bir anlatım gibi. Ha, hayır, siz şu an bir cezanın veriliş sürecinde ya da bir suçun ele alınış biçiminde nasıl bir inceleme yapacağınızı da öğrenmiş oluyorsunuz. Hatta fakültelerdeki sınavlarınızda genelde bu silsileyle suçu incelemeniz incelenir, e, istenir sevgili arkadaşlar. Yani suç incelemesini bu silsileyle yapmanız gerekir. Tamam. Hocam güzel oldu. Objektif unsurları ele aldık, inceledik. Subjektif unsurları ele aldık. Onları da inceledik. Gayet güzel. Şimdi gelelim bu objektif ve subjektif incelemesi bittikten sonra şuraya geçiyoruz arkadaşlar. Şuradayız. Objektif ve subjektif unsur incelemeleri sonucunda hareketin yasal yönden hukuka uygunluk nedeni araştırılır. Bakın yasal yönden hukuka uygunluk sebebi şu demek. Aslında suç fiili değil mi bu? Evet. Bu hukuka aykırı bir şey değil mi? E, zaten unsurlarından bir tanesi. E şimdi oturduk da hukuka uygunluğu mu araştıracağız? E varsa ne yapacağız? Şimdi adam tamam bıçakladı. Neden bıçakladı? Bir sor bakalım. Belki de B onu silahıyla öldürmek üzereydi ki A onu son anda bıçakladı. Haliyle A burada kendi hayatını korumak için saldırganın hareketine karşı orantılı bir savunma gerçekleştirdi. İşte bakıldığında sevgili arkadaşlar benim vermiş olduğum örnek bakın burada haklı savunmaya giriyor. Yani haliyle yapılan hareket hukuka aykırılık teşkil etse bile burada yasal incelemeler sonucunda hareketin hukuka uygunluğuyla yüz yüze gelebilirsiniz. O yüzden yapılan fiilin hukuka aykırılığı kadar hukuka uygunluğunu, yalnız dikkat edin sıra çok önemli, objektif ve sübjektif unsurlar incelendikten sonra ele alınması gereken bir mevzu. Tamam. Burada hocam başka şeyler yazmışsınız. Bunları bilin arkadaşlar. Kanun emrini ifa, hakkın kullanılması ve ilgilinin rızası. Üç temel hukuka uygunluk sebebi var. Pardon, özür dilerim. Dört temel hukuka uygunluk sebebi var. Bunların dışındakileri biz cezayı e, cezayı etki eden neden olarak alacağız. Çünkü bunlarda suç olmayacak. Yani burada S harfi yapayım ve çarpı koyayım. Şu görmüş olduklarınızda yapılan fiil hukuka uygun kabul edileceği için suç fiili teşkil etmeyecek bunlar arkadaşlar. Ama hocam bıçakladı. Normalde evet tipik olarak suç olacak ama yasanın vermiş olduğu bir yetki olduğu için bunu yapmanın artık işi suç olmaktan çıkardığına dair emredici hükmü dolayısıyla biz bunlara suç demeyeceğiz. Haliyle normalde böyle bir yargılamanın da olmaması lazım ama olduğunda da tabii ki de ne olacak arkadaşlar? Siz cevap verin, düşünün bakalım. Bu durumda aşağıya cevap verin. Hakim beraat kararı mı versin sizce, yoksa hani ceza verilmesine yer yok mu desin? Bu anlattığım mantık çerçevesinde hangisi doğru olur bir düşünün. Yorumlarda ona göre ben de cevabı vermiş olurum. Şimdi bu sebeplerden biri yoksa, yani görmüş olduğunuz gibi hukuk uygunluk sebepleri bu dört tane sebepten biri yoksa son olarak kusurluluk incelemesine geçilir ve fiilde kusuru ortadan kaldıran ya da kusuru etkileyen bir yasal hal olup olmadığına bakılır. Şimdi genel olarak şu çok e, yani K P S S formatındaki çalışmalarda kusurluluk dediğimiz zaman kast ve taksir ele alınır ama bakın genel ceza incelemesi yaptığımız zaman, yani suç teorisine dair ve cezaya giden yol açısından bir inceleme yaptığımız zaman kast ve taksirin aslında kusurluluk incelemesinden ziyade subjektif unsur olarak dışta kaldığını görüyorsunuz. Yani evet, ilişkileri var. Zira e, kusurluluk incelemesinde kusuru ortadan kaldıran hal ne demek? Yapılan fiildeki kast ve taksirin aslında kalkması anlamına geliyor ama siz kast ve taksiri öncesinde inceliyorsunuz. Unutmayın. Yani incelemede koyduğunuz yer önemli. Bunun içerisine aldığınız andan itibaren sorunuz gider. Özellikle fakültede soru çözerken o pratik sorularında e, sınav esnasında işiniz maalesef ki e, kötüye gider hale gelir. Devam edin. Tamam. Kusur ortadan kaldıran ya da kusur etkileyen bir yasal hal olup olmadığına bakılır. Zira mesela burada yaş küçüklüğünü ele alalım. Yaşı küçük olan bir kişi, örneğin on bir yaşındaki bir çocuğu düşündüğünüz zaman bu çocuk kasten suç işleyebilir. Bakın o zaman sübjektif unsur yerindedir. Anlatabiliyor muyum? Ama sonraki incelemelerde biz kusurluk bölümüne geldiğimiz zaman şunu deriz. Yaşı küçük olanla ilgili yasamızda on iki yaşını doldurmamış olanlar için bir cezai sorumluluk olmayacağı için burada onun için onun kusurunu ortadan kaldıran bir düzenleme olduğunu, onun kusurunu etkileyen bir yasal hal olduğunu görürsünüz. Tamam. Dolayısıyla kusuru, bu kusurunu doğrudan etkileyen bir yasal hal çerçevesinde ona cezalandırma yoluna gitmezsiniz. Bazen de içinde bulunan hal kusuru ortadan kaldırır kendiliğinden. Mesela zorunluluk halini ele aldığınız zaman içinde bulunduğunuz tehlikeden kendinizi kurtarmak için başkasının malına e, zarar vererek bundan kaçabiliyorsanız o zaman bu durumda artık kusurunuz ortadan kalkmış kabul edilir. Tabii burada çok fazla başlık var. Mesela amirin emrini ifa ki devam edin, işte dikkat edin, <laughs> devam ediyorum. Kanun emrini ifa burada, amir emrini ifa mesela burada. Ayrıma dikkat edin.
Meşru savunmada sınırı aşmak, cebir tehdit olacak, bu önemli değil. Hareketleri, haksız tahrik ki çok önemli bir konudur, yıldız koyuyorum. Yaş küçüklüğü, zorunluluk hali gibi. Bu müesseseler bazı durumlarda kusuru etkiler. Bu arada şuna çok dikkat edin. Kusurluk incelemesinde kusuru ortadan kaldıran sebep varsa ceza tabii ki de almayacaksınız. Fakat kusuru etkileyen haller değişir. Bu durumda yasaya bakacağız. Bazı durumda der ki mesela on bir yaşında çocukta olduğu gibi onun cezai ehliyetinin olmadığı için ceza vermeyeceksiniz der, emreder. Ama haksız tahrikte olduğu gibi bir indirime gitmeniz gerekiyor da diyebilir. Haliyle de tüm kusuru etkileyen sebepler kusuru ortadan kaldıran haller gibi cezayı tamamen kaldırır da diyemeyiz. Tabii şimdi bunlar yavaş yavaş oturuyor şu an sizde. Hiç görmediyseniz tabii gören arkadaşlar hakimlik sınavına, hukuk meslekleri sınavına hazırlananlar için bunlar biraz daha böyle hani bilinen şeyler ama bu dersi dinlemeleri onlar için de çok ciddi bir fayda sağlayacaktır. Bunu demeye çalışıyorum. Ve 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 son olarak da inceleme cezayı kaldıran şahsi nedenler ve şahsi cezasızlık sebepleri yönünden gerçekle şu ikili ayrı şeye çok seviyorum arkadaşlar. Önem de veriyorum ama şeyde anlatacağım. Cezanın verilmesi sürecinde anlatacağım. Yani muhakeme hukukunda biraz değindik ama burada onu ceza genelde daha detaylandırmak istiyorum. Özellikle iki üç pratiğim var onunla ilgili birbirine benzeyen. Orada onları size biraz daha net oturtacağım. Tamam mı? Şimdi o zaman çok kısa bir toparlama yapıyoruz bu ders için. Ortada hak ihlal eden, kamu düzenini bozan bir hareket varsa bıçaklama örneğini verdik. Biz hemen bunun tipikliğine bakacağız. Yasal anlamda eşleşiyorsa, eşleştiği zaman objektif ve subjektif unsur incelemesine geçeceğiz. Ama eşleşmiyorsa o zaman ceza yasası yönünden tipiklikle eşleşmediği için bir inceleme yapamayacağımızı, fakat başka yasalarda inceleme yapılmayacak anlamına gelmediğini söylemiştik. Hocam harika, süper. O zaman biz onun tipikliğini araştırdık ve yerindeliğini gördüysek belirlilik ilkesi kapsamında şimdi objektif ve subjektif unsurlar yönünden inceleme yapabiliriz. Objektif unsur dediğimiz zaman artık işin içerisine fail, mağdur, fiil, suçun konusu gibi durumlar girerken subjektif unsur bakıldığında faile göre değişkenlik arz eden, harekete göre değişkenlik arz eden bir inceleme olduğu için kast, taksir, kişinin amaç ve sayi, hata gibi konuları ele alacağız. Şimdi tabii biz objektif, subjektif unsurlar incelemesinden sonra artık biz hukuka uygunluk sebeplerinin varlığını ve kusurluluk dediğimiz, yani kusur ortadan kaldıran veya ona etki eden hallerin varlığını araştıracağız ki bu iki durum bazen cezayı kaldırırken bazen cezaya etki eden ve bazen de beraati gerektiren haller olacak. Tamam? Ve en sonunda tabii ki nihai olarak cezayı kaldıran bir şahsi sebep olup olmadığını ya da bir şahsi cezasızlık sebebi olup olmadığını ele alacağız. Bakın bu ders cezanın yolu dedik. Bir cezaya giden sürecin sadece suç hukuku yönünden teorik zeminini hazırladık. Hocam meraklanıyoruz. Bir sonraki ders nedir? En azından şöyle göstereyim. Fiili anlamlandırmak dediğim hareket teorisini anlatacağım. Bakalım bu ceza hukukunu e, ele alan, ceza hukukuyla ilgilenen e, Değerli hukukçular bu noktada nasıl yaklaşmışlar? Yani harekete nasıl bakmak gerektiğini, bunun toplumla ilişkisinin hangi teorik düzlemde incelenmesi gerektiğini onlar konuşmuşlar. Biz de bize kalan onları şöyle sizler için güzel güzel anlatmak. Sevgili arkadaşlar, bu bölümü iyice dinlediyseniz bence beni biraz daha hızlandırarak bir ikinci kez dinleme yaparsanız en azından tüm süreci oturtmuş olursunuz. Tamam? Peki, kendinize iyi bakın, kendinize güzel bakın. Kanal sizlerin, beğeni, yorum ve aboneliklerle desteğinizi bekleriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.